Piapiri, piyasanın piri.
Merhaba, ben Ünlü Ankara Araştırma Bölümünden Tolga Kudaloğlu. Her zaman olduğu gibi kısa bir haftalık piyasa değerlendirmesi yapacağız. Yurt dışı piyasalardan başlayacak olursak, Cuma günü açıklanan Amerika'daki Aralık ayı tarım dışı istihdam verileri iki yüz on altı bin kişiyle piyasa beklentilerinin üzerinde gerçekleşti. Ancak önceki iki ayki gerçekleşmenin ise yetmiş bir bin aşağı revize edildiğini gördük. Ortalama saatlik kazançların yıllık değişimi ise üç nokta dokuza gerilemesi beklenirken yüzde dört nokta bire yükselmiş durumda. Bu veriler sonrasında Fed'in Mart ayına ilişkin faiz indirim beklentilerinin yüzde altmış altıya gerilediğini, iki bin yirmi dört yılının tamamı için ise yüz elli baz puan veya daha fazla indirim beklentilerinin ise yüzde elli altı seviyesine gerilediğini görüyoruz. Dolayısıyla veriler sonrasında aslında Fed'in faiz indirim beklentileriyle ile ilgili piyasa beklentilerinin biraz daha Fed beklentilerine yaklaştığını söyleyebiliriz. Bu haftanın en önemli verisi ise Amerika'da Perşembe günü açıklanacak TÜFE verisi. Burada manşet rakamda üç nokta ikilik bir gerçekleşme beklenirken çekirdek TÜFE'nin ise yüzde üç nokta sekize gerileyeceği tahmin ediliyor. Ee, özellikle tabii Fed'in biz, e, faiz indirim kararlarında istihdam ve enflasyon verilerine, e, belirleyici olduğunu, bunları çok dikkate aldığını biliyoruz. Dolayısıyla bu hafta açıklanacak enflasyon verilerinin nasıl gerçekleşeceği önümüzdeki dönemdeki Fed faiz indirim beklentilerini de şekillendirecektir. İçeri baktığımızda ise Cuma günü, e, Kasım ayı cari işlemler dengesi verileri açıklanacak. Burada da piyasa beklentileri cari işlemler açığının bir nokta yedi milyar dolar seviyesinde gerçekleşeceği yönünde. Ayrıca Cuma akşamı yine Moody's'in takvimine göre Türkiye'nin kredi notu ile ilgili değerlendirme raporunu yayınlaması da bekleniyor. Burada Moody's'in Türkiye için kredi notu B üç seviyesinde ve görünümü ise durağında bulunuyor. Buradaki beklentiler ise kredi notunun değişmeyeceği ancak durağan olan görünümün pozitife revize edileceği yönünde. Buradan piyasalara bakacak olursak Borsa İstanbul geçtiğimiz hafta yedi bin altı yüz yirmi direncinin hemen üzerine tamamlamıştı. Endeksin haftaya banka hisseleri önderliğinde güçlü alımlarla başladığını görüyoruz. Dolayısıyla yedi bin altı yüz yirmi direncinin aşılmasıyla birlikte yedi bin sekiz yüz direncine ulaşan endekste biz tarihi zirveden sekiz bin beş yüzlü seviyelerden itibaren takip ettiğimiz orta vadeli alçalan trend direncinin bulunduğu yedi bin dokuz yüz seviyesi oldukça kritik. E, kısa vadeli görünüm şu anda güçlü ancak orta vadeli görünümde endekste güçlenmesi için bu bahsettiğimiz yedi bin dokuz yüz direncinin yukarı doğru kırılması gerekiyor ki endeks bu durumda yeniden ilk aşamada sekiz bin olmak üzere yeniden tarihi zirve seviyelerini hedefliyor olacak. Hazineye bakacak olursak pazartesi günü iki tanesi, salı günü ikisi olmak üzere dört tahvil ihalesiyle hazine Ocak ayı borçlanma programını başlatacak. Burada hazinenin Ocak ayında doksan yedi nokta sekiz milyar T L'lik iç borç servisine karşı yüz yirmi bir milyar T L'lik iç borçlanma yapması planlanıyor. Hazine geçtiğimiz yılı yüzde yüz kırk civarındaki bir iç borç çevirme oranı tamamlamıştı. iki bin yirmi dört yılı öngörüleri ise yüzde yüz otuz altılık bir iç borç çevirme oranını işaret ediyor. Dolayısıyla hazinenin borçlanma ihtiyacının artmasıyla da birlikte Gösterge tahvil ve on yıllık tahvil faizinin yılın ilk haftasında yaklaşık bir buçuk puanlık yükselişlerle tamamladığını gördük. Ayrıca Türkiye'nin beş yıllık C D S risk primi de yeniden üç yüz seviyelerin üzerine yükselmiş durumda. Burada özellikle Cuma akşamı gelecek Moody's'ten olası bir not görünüm revizyonunun da Türkiye'nin risk primine olumlu yönde yansıması beklenebilir. Dolar kuruna baktığımızda ise yirmi dokuz doksan civarında haftaya başlıyor. Burada dolar kurunun da yine yılın ilk haftasında yaklaşık yüzde bir civarında bir artış gerçekleştirdiğini gördük. Dolar kurunda kısa vadede mevcut yükseliş trendindeki hareketin devam etmesi muhtemel görünüyor. Zamanı kazanca dönüştürmek için Ünlü Club'ı izlemeye devam edin.
Piapiri, piyasanın piri.